Merhaba arkadaşlar. Ee, aslında e, bu videoyu dün akşam bir sohbette anlatırken arkadaşlarımız lütfen bununla da ilgili bir video çek deyince ben de anlatmak istedim. Ee, o yüzden de bu videoyu çektik. Kişisel gelişim e, kitaplarıyla ilgili benim geçmişte yaşadığım çok komik e, ama bir o kadar da ders niteliğinde olan e, bir anımı paylaşmak istiyorum. Benim lise son sınıfa doğru kuzenim üniversiteye gidiyor. O yıl yaz dönemi bizim yanımıza geldi. İşte İzmir'e geldi. İzmir'de biz de kalıyoruz falan. İşte Gökhan dedi gel gidelim dedi seninle beraber dedi. İzmir'de Sevgi Yolu var dedi. Orada kitaplar alacağız falan dedi. Kişisel gelişim üzerine çok güzel kitaplar var. Sen de bunları okumalısın dedi. Ben tabii yani hayatımda kişisel gelişimle alakalı bir şeyler duyuyorum ama çok da faydalı olup yararlı olduğu konusunda emin değilim. Yani bir bilgim de yok. Ondan sonra hiç unutmuyorum, Manipülasyonun sekiz Ana Kuralı isimli bir e, kitap e, aldım, beğendim. Manipülasyon işte insanları etkileme sanatı filan. İnsanları etkileme sanatıyla ilgili bir kitap aldım elime, okumaya başladım. Kitabın ilk cümlesi şu: koyun musunuz? Bakıyorum bakıyorum kitaba, koyun musunuz? E, yani koyunum hani gibi böyle hissettim. Ondan sonra dedi ki kitapta ikinci, bundan sonra koyun olmama zamanı. Oğlum dedim, ne kadar şey keyifli yani merak etmeye başladım. Yani evet koyunum ama bundan sonra da değiştirme zamanı. İkinci cümleyi, artık bundan sonra herkesin sizden beklediği davranışı yapmayın. Tamam, herkes benden istediği davranış var ve ben beklen, benden beklenilen iste, yani insanlar e, sormadan da benim yaptığım bazı davranışlar var ve artık bundan sonra bunu yapmayacağım. Şeyde Karabağlar'da bir tane tekstil firmasında mefruşatta çalışıyorum. Orada yoğun bir tempoda çalışıyorum. Tezgahtarlık yapıyorum. İşte kumaş toplarını insanlar e, sormadan hemen topluyorum. Düzeni sağlıyorum. Kül tablasındaki sigaranın izmaritlerini hemen hızlı bir şekilde atıyorum. Kül tablasını böyle karıştırıyorum. Ondan sonra camları siliyorum falan. Ondan sonra ama kitabı da artık okumuşum. Bundan sonra artık bazı şeyleri insanlar sormadan ya da söylemeden yapmayacağım. Ben tabii şöyle bir kumaş toplarını şöyle oturmuşum, bekliyorum. Bizim patron da hemen arka ön tarafında oturuyor. Böyle kül tablasının üzerinde sigaralar birikmeye başlamış. Kimse de yok ve aramızda bir iki üç metre mesafe var. Şöyle bana baktı, göz kırptı böyle. Ben de göz kırptım. Kaldırsana bunu dedi. Sizin yanınızda dedim, siz kaldırın atın dedim çöp tenekenizi de koyun oraya dedim. Tabii bir anda şok oldu. Ondan sonra Gökhan'cığım senin işin burada kalmadı, hadi yürü git dedi. Evet, kişisel gelişim kitabını okudum <laughs> ve ilk cümleyi ve ilk dersimi kovularak öğrendim. Kişisel gelişim kitaplarının buna benzer yaptırımları ve talimatları sürekli var. Oysa aslında kişi kendini geliştirmek isterse kişisel gelişim kitaplarında değil, daha bir gözlem becerisi, daha bir gelecekle ilgili bir vizyon belirlediğinde, bir hedefi olduğunda kişi zaten kendini geliştirmek için o yolda ilerlemeye başlıyor.
O yolda ihtiyacı olan her şeye o zaman ulaşıyor. Önemli olan ben insanları etkileyeceğim, etkim altına alacağım şeklinde yapılan tüm öneriler aslında geçerliliğini kaybetmiş şeylerdir. Aslında siz bir hedef belirleyeceksiniz. O hedefe doğru ilerlerken zaten sizin yolculuğunuza hayran olmuş, sizden etkilenen insanlar olacaktır sevgili arkadaşlar. Benim naçizane tavsiyem de bu. Ee, geçmişimde böyle bir anımla size bu videoyu anlatmak istedim arkadaşlar. Teşekkürler.